Almanya'dan, Hamburg'dan herkese saygılar, sevgiler, selamlar olsun. Şu anda tam Hamburg'un merkezindeyiz. Sizlere buraları en iyi şekilde görüntülemek için şu anda buranın en işlek caddesindeyiz. Yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Arkada gördüğünüz gibi binalar var. Bakın şöyle göstereyim binaları. Gerçekten buranın en e, yüksek binası, yani bu bölgede beş altı katı geçmiyor. Yani e, göz, gözümüzü çok bozmuyor. E, çok nizamlı, düzenli bir şekilde yapılmış burası. Gördüğünüz gibi harika. Herkes işinde gücünde, yürüyüş yolu güzel. Burası geniş. Dilerseniz şöyle bir ön taraftan e, görüntüye devam edelim sizinle. Evet, şu anda görüyorsunuz. Bakın şöyle bir binaları gösterelim size. Bakın.
Gördüğünüz gibi gerçekten mimari yapıları güzel. Yani şu binalara bir bakar mısınız şöyle sevgili izleyicilerimiz? Bakın gördüğünüz gibi burası ulaşıma kapalı bir cadde. Şu anda halk işte burada oturdu. Çaylarını yudumluyor. Şöyle bir mağazalara bir bakalım şöyle sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi. Evet. Almanya'daki yani buranın coğrafya yapısını, çarşısını sizlere sunmaya çalışıyoruz. Hani e, derler ya uzaktan davulun sesi hoş gelir hesabı. Ama şunu da söyleyeyim size, gerçekten Türkiye'nin kıymetini bilmemiz lazım. Hiçbir zaman Türkiye'yi küçümsemeyelim. Geldik, gördük. Sizin için de görüntülüyoruz. Şu anda bakın görüntüleri izliyorsunuz. Burası trafiğe kapalı olan bir bölge. Evet, herkes burada alışverişini yapıyor. Efendime söyleyeyim işte gördüğünüz gibi burada çaylarını yudumluyor. Gerçekten yani herkes kendi hayatında böyle sürdürüyor. Yani hiç kimse kimseye karışmıyor. Kurallar gayet güzel uygulanıyor. Buraları sizlere sunmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce. Evet, bize bu konuda burada rehberlik yapacak olan çok değerli kardeşimiz Erdoğan Kuştul da şu anda bizlere. Evet, Erdoğan Bey merhaba.
Merhabalar Ayhan abicim.
Nasılsın?
Hey Allah şükür abi, siz nasılsınız? Dün Berlin'deydik, bugün Hamburg'a geldik gezmeye.
Evet, çok teşekkür ederim. Evet, evet,
Abi burası Hamburg merkezi yani.
evet,
Burası Hauptbahnhof oluyor.
evet,
Burada bütün alışveriş merkezleri, Hamburg Senatosu, her şey burada yani. Buradan Alster'e doğru yürüyeceğiz.
evet.
Tam merkez Hamburg'un burası yani.
Yani burası İstanbul, yani diyelim böyle Beyoğlu gibi, İstanbul'un Beyoğlu'su gibi mi? Yani öyle bir A V M, A V M'ler burada, mağazalar burada.
Aynen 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 öyle bir yer ama daha belki burada binaların İstiklal Caddesi gibi binaların yapısı falan hiç ileri geri şeysi yok.
Evet. Evet, onlar da şöyle bir arkada.
Hepsi dümdüz.
Evet. Yani İstanbul'u pek böyle şey yapmıyor bize yani, ne diyorsun ha?
Aratmıyor yani.
Aratmıyor yani, evet yani.
Vatan her zaman vatan abi.
O ayrı, evet.
Ne kadar güzel olursa olsun bizim vatan, bayrak, ezan başka bir şey.
Olmazsa olmazlarımız diyor.
Olmazsa olmaz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, hemen sağ tarafımızda hemen İsmail Hakkı Yazıcı. İsmail Bey merhaba şöyle.
Merhaba.
Evet İsmail Bey, şimdi Türkiye'den, İstanbul'dan geldiniz. Hamburg'da şu anda geziyoruz. Dün Berlin'deydik, oradan görüntüleri aldık. Şu anda Hamburg'dayız. Senin de düşüncelerini, görüşlerini alalım. Ne diyorsun?
Düşüncem e, memleketimiz çok güzel ama Almanya'ya da baktığınız zaman e, burada disiplin çok daha farklı.
Evet. Evet. Evet.
Ama e, memleketimizde olanın her şeyi burada var.
Evet.
E, lokantasından Büfesinden, camisinden hepsine kadar gidiyoruz.
Çok ilgini çekti değil mi İsmail? Yani az önce bir çarşı gezdik, hepsi Türk yani e, mağazalarda.
Çok ilgimi çekti. Gerçekten. Hepsi Türk, hatta mağazaya geçtik, hatta e, markete gittik.
Evet.
Büyük market ve daha düzenli.
Evet.
Türk marketlerinin daha düzenli olduğunu gördüm.
Bütün ürünler de Türk ama değil mi?
Evet, ürünler Türk.
Tebrik etmek lazım onları.
<laughs> Tebrik etmek lazım.
Evet, yürüyüşümüz devam ediyor.
Gerçekten.
Peki nasıl buldun?
E, mimari yapıda çok düzgün.
Mimari yapıyı nasıl buldun İsmail?
İşte ben e, Türkiye'de de böyle olmasını isterim. Böyle düzgün, tam e, nizami, gözü, göz, gözü hoş gelecek gerçekten e, çok güzel mimari yapısı var ve yüksek böyle büyük katlı binaların arasına küçük katlı binalar yok.
Gözü bozmuş, gözü hoş gelecek. Evet.
Hepsi aynı.
Vay.
Baktığın zaman dümdüz.
Evet.
Gerçekten
Şöyle dilerseniz bir ön kameraya alalım sevgili seyircilerimizi. Az önce gösterdik ama tekrar bir daha gösterelim böyle.
alalım, alalım. Ben bütün gösterelim.
Evet.
Bakın.
Ee, geçelim. Evet.
Şuradan dönelim isterseniz bak, şuradan da dönüp bak, bakabiliriz.
Devam ediyor. Şöyle bak İsmail'in. Evet. Şöyle bakalım, evet.
Ayhancığım gerçekten şuna bak işte, biri sağdan biri soldan, biri İstiklal Caddesi, biri Beyoğlu Caddesi diyebiliriz.
Bakın işte burası.
Tamam mı? <laughs> Gerçekten ne dersen de, ama bunlar e, biraz daha geniş, biraz daha şey, bir, e, nasıl söyleyeyim.
Ya ne dersen de yani, değil mi?
Ama Türkiye'miz farklı tabii, çok güzel tabii.
Evet, evet, evet.
Sen de bunları yayınladığın için sana çok teşekkür ediyorum Ayhan'ım. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Beraber geldik, bir hayırlı işimizi de yaptık.
Sağ ol. Eyvallah.
Burayı da bize sağ olsun Erdoğan kardeşim, eniştem, eniştem teyzemin oğlu gezdiriyor sağ olsun.
O hem rehberliğimizi yapıyor hem ulaşım da yapıyor. Evet.
Bizim hiçbir lafımızı, bir şeyimizi fazlasıyla bize yaşatıyor. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Sizden de Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olasın.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yayınımız devam ediyor. Şimdi sizlere bir şey daha anlatmak istiyorum.
Orada şeye git. Tamam sen çek onları
Bakın sevgili izleyicilerimiz, buralarda sokaklarda e, çöpçü göremezsiniz.
Al, al, al onları da al. Sanmıyor.
Burada çöpçü yok sevgili izleyicilerimiz.
Abi burada iki tane bir burada ne var onları da çekelim.
Bakın e, gördüğüm kadarıyla kimse yerlere çöp atmıyor. Bu da yani insanların ne kadar sorumlu olduğunu gösteriyor. Bunu da sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Yani ben buraya geldim geleli hemen hemen bir aya yakın oldu. Bir tane çöpçü görmedim. Buraların belirli günlerde çöp alma günleri var ve ayrıyeten bütün evlere e, çöp konteynerleri konmuş. Kağıt için, efendime söyleyeyim, e, plastik için, çöp için hepsi ayrı ayrı. Değil mi Erdoğan kardeşim? Biraz da onlara bir değinsek. E, kaç çeşit burada e, şeyi var genelde?
Şimdi abi plastik için var mesela. Plastik için ayrı, kutular için, kutular için ayrı, kartonlar için ayrı, hepsi ayrı ayrı.
Evet.
Yemek çöpler, üç dört çeşit çöp var. Mesela iki haftada bir, haftada bir gelip alıyorlar onları, boşaltıyorlar. Türkiye gibi değil, çamın üstünden hemen sokağa poşet bırakma burada yasak.
Yani bu evet evet evet. Yani burada bir e, kent, yani geriye dönüşüm bir şeyi de var yani.
Tabii geriye dönüşüm, evet, plastikler falan geriye dönüşüm oluyor, karton geriye dönüşüm oluyor.
Geri dönüşüm. Evet, onu da evet.
Evet, şu anda gördüğünüz kadarıyla yerler pırıl pırıl. Burası Hamburg'un merkezi.
Yerler pırıl pırıl. Burası Hamburg'un merkezi.
Burada çöpçü ben göremedim. Nasıl temizliyorlar buraları?
Burada burada çöpçü falan yok da burada belki geç saatlerde otomatik arabayla temizliyor olabilir ama burada sigara yere atma üç yüz euro yani cezası. Burada sigara falan yere atamazsın yani.
Şimdi Türkiye'deki vatandaşlarımıza, o güzelim cennet ülkeme şuradan neler söylemek istersin bakın bu konuda.
He. Evet arkadaşlar, o Türkiye'de sigara içen arkadaşlar bak görüyorsunuz işte. Bunlar bak gavur diyoruz bunlara ama bunların işi bizim dinimiz, bizim işimiz bunların dini yani. Lütfen sigaranızı yere atmayın. İyi bakın, siz sokaklara iyi bakın ve ona göre hareket edin yani.
E, aynen öyle.
Mis gibi sokaklar görüyor musun? Burada bir sigara yere atma üç üç yüz euro. Türkiye'de aynısı olsa diyeceksiniz ki Tayyip Erdoğan para lazım, para topluyor diyor. Bak iyi görün şu sokakları, ona göre siz karar verin yani.
Ya e, siyasi bakımdan değil de devlet bakımından her şeye sahip çıkmamız lazım.
Ya tabii devlet bakma fark etmez, başkası da olsa aynısını diyecekler.
Yani siyasileri sevmeyebiliriz ama ülke bizim ülkemiz değil mi?
Ya tabii ki. Ha, ülke bizim, o o memleketimizin değerini gerçekten bilelim.
Yani o yönden ülkemize sahip çıkmamız lazım.
Bayrağımızın, ezanımızın değerini bilelim. Biz Türkiye sınırlarından girdik mi insan gurur duyuyor. Yani burada ne kadar yaşasak da yani doğduğumuz yer her zaman insan özlüyor yani.
Evet. Evet. Evet Erdoğan kardeşim, şimdi son olarak Türkiye'deki yakınlarına, akrabalarına, Hamburg'dan, merkezden neler söylemek istersin?
Ya yakınlarım, arkadaşlarım hepsine selamlar Hamburg merkezden. İnşallah teker teker hepsini tanıdıkları buraya getireceğiz yani.
İnş İnşallah biz sık sık program yapalım.
Buraları gezdireceğiz. En önce İsmail abi falan, İsmail abi falan Ayhan abiye nasip olmuş.
Biz zaten gidersiniz de İstanbul'un kültür.
Bakalım şimdi seneye kime nasip olur.
Sağ olasın. Gerçekten sağ olsun, Allah razı olsun
İnşallah bakalım.
Evet.
Buraları.
Erdoğan'dan bize bunu nasip etti. E, ve o da e, önder oldu, getirdi, sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Ayhan da bunu yayınladı. Ona da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Hamburg'un merkezinden bay bay yapıyorsunuz. Sevgili izleyiciler, yayınımız birazdan devam edecek.
Vay vay.
Evet değerli izleyicilerimiz, Hamburg sokaklarından yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Hani Almanya'ya gelemedim, Almanya'yı göremedim. Ne var orada, nasıl hayat? İşte gördüğünüz gibi burası Hamburg'un merkezi. Az önce Erdoğan kardeşim işi özetledi zaten. Burası yani İstanbul'un Beyoğlu. A V M'leri burada, alışveriş merkezleri burada. İnsanlar böyle e, nasıl anlatayım, restoranlara, büfelere gidip yemeğini yiyor, çayını yudumluyor. Şu anda bir kısmı herhalde bilmiyorum, bunlar işte işten mi dönüyor şu anda?
Evet, işte.
İşten dönüyorlar değil mi? Şu anda iş dönüş saati. Burada da sevgili izleyiciler ağırlıklı üç sekizin yirmi dört, yani sekiz sekiz, üç sekiz yirmi dört vardiyeli çalışıyorlar. Devlette böyle de bir sistem var burada. Yani bir fabrika yirmi dört saat devamlı çalışıyor, üç vardiyalı. Biz Türkiye'de mesela özellikle İstanbul'da trafik sorunu çözemiyoruz. Neden? Çünkü bu çalışma sistemini Türkiye'de oturtamadık. Ama Almanya bunu oturttu. Yani ağırlıklı çalışmayı artık üç vardiya çevirmemiz gerekiyor. Sorunu çözmek için, yoksa bu Almanlar bu işi gerçekten çözdüler. Onun için tebrik ediyoruz bunları. Ama siz siz olun.
Ne kadar şeyi olsa, düzensiz olsa bile Türkiye'nin de ayrı bir güzelliği var. Tabii orası bizim ana vatanımız. Şu anda Almanya'yı sizlere gezdiriyoruz görüntülerle beraber. Ama mimari yapılarına yani adamlar gerçekten çok değer veriyorlar. Şöyle göstereyim size bakın. Şu binanın mimari yapısına bakın sevgili izleyiciler. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, şöyle bir göstereyim size burayı. Hemen karşı tarafta zaten bir kilise var. Burası kilise bakın. Şöyle bir görüntüleyelim size orayı. Gördüğünüz gibi bakın yüksek bir mimari yapısı var oranın da. İşte burası da bu şekil. Gördüğünüz gibi. Ha, artı burada bir şey daha söylemek istiyorum sevgili izleyiciler. Onu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Burada genelde mesai günleri hiç kimse aracını çıkarmıyor. Hani buradaki insanların ekonomi durumları iyi olmasına rağmen mesela e, Türkiye'de özellikle İstanbul'da trafik sorunu var. Bakın burada gördüğünüz gibi bakın herkes bisikleti var. Bakın bura ana cadde olmasına rağmen bakın bisikletleri getiriyorlar buralara. Bunlar e, belediye mi ait bunlar acaba?
Bunlar belediye paralı, evet.
Ha, paralı bunlar ama herkes bisikletini alıyor.
Alıp sürüyor, yine yerine gelip bağlıyor.
Alıp evet gene buraya yerine bağlıyorlar onları tekrar kilitler sevgili izleyiciler.
Güzel bir sistem Türkiye'de de var.
İzlediğiniz gibi bakın buradaki insanlar yani trafik kirliliğine çok e, meydan bırakmıyorlar. İşte bakın şurası Hamburg'un meşhur en büyük kilisesi bura değil mi?
Büyük kilisesi. Evet.
Evet sevgili izleyicilerim bakın burası da Hamburg'un, evet hep şöyle bir biraz daha çıkalım şöyle.
Burada var, orada var. Tarihi kiliseleri karşıda var yine. Merkezi, tam merkezi.
Evet sizlere bu görüntüleri sunmaya çalışıyoruz tabii. Hem dolaşıyoruz. Hamburg'un en büyük kilisesi burası. Dilerseniz şöyle bir görüntüyü alalım. Değerli izleyicilerimize bakın. Adamlar e, muhabbetlerine de sahip çıkıyorlar. Yani çok iyi bir mimari yapısı da var buranın. Şuraya bakar mısınız? Görüyorsunuz değil mi sevgili izleyicilerimiz? Evet burası Hamburg'un en büyük kilisesi. Evet şu anda bakın gördüğünüz gibi hemen karşıda taksiler var. Taksiler ağırlıklı hep Mercedes. İşte bak şimdi şu anda müşteri alıyorlar orada. İstanbul'daki bütün taksicilere ve Türkiye'deki taksicilere de selam olsun. İşinizi düzgün yapın arkadaşlar. Ee, iyi olanların her zaman yanındayız. Art niyetli olanlar elbette azınlıktadır. Ama yani örnek bir işiniz var. İşinize sahip çıkın. Lütfen kötü imaj bırakmayın. Evet yayınımız devam ediyor sevgili izleyiciler. Bakın hemen karşıda yine bir kilise daha var. Yani burada gerçekten biz az önce aşağıki caddede namaz kıldık. Ee, orada da Türklerin camii var. Yani burada her dine, her mezhebe adamlar sahip çıkıyor, saygı gösteriyorlar. Siz siz olun, önce birbirinizi sevin, ülkenize sahip çıkın. Ondan sonra dini, ırkı fark etmiyor. Yaratılanı yaradandan ötürü sevmeye çalışın.
İşte binaların şeysi, esası.
Görüntülerimiz işte böyle sevgili izleyicilerimiz. Almanya Hamburg'dan yayınımız devam ediyor.
Siz değerli izleyicilerimize de Hamburg'da binaların mimari yapısını göstermek istedik. Şu anda Hamburg'un tam merkezindeyiz. Burası büyük bir kilisenin önü, havlusu diyelim yani. Şimdi mimari yapıların dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Bakın sevgili izleyiciler. Gerçekten çok önemli. Yani adamlar şimdi bakın buradaki yüksek binaların yüksekliği bu kadar. Yani böyle göze kötü gelecek hiçbir görüntü yok. Adamlar mimari yapıya da çok dikkat ediyorlar. Çok düzen var. Şu, dilerseniz şöyle bir büyük kilise var. Onun yanından şöyle bir e, ana caddeyi bir göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi burası büyük bir kilise böyle. Böyle devam ediyor işte bakın. Gördüğünüz gibi. Ama caddelere bakın. Tertemiz. Kimse yerlere çöp atmıyor. Yani kimse devletten beklemiyor gelsin burayı temizlesin. Çünkü en büyük temizlik kirletmemektir. Bunlar da onu yapıyorlar. İşte sizlere Hamburg sokaklarından görüntüler sunmaya devam ediyoruz.
Gelmez olaydım sana, bırak gideyim Almanya. Ne çileler verdin bana da, ah bırak gideyim Almanya. Ne çileler de verdin bana, ah bırak gideyim Almanya. Oy, of. Boşa gitti hep emekler, kabul olmadı dilekler. Kuzular yolumu bekler, bırak gideyim Almanya. Oy, oy. Dertli anam yolum bekler, bırak gideyim Almanya. Oy, of.
Hep tersine döndü çarkım, veren olmuş evim barkım. Başına çalınsın markım, bırak gideyim Almanya. Başına çalınsın markın, bırak gideyim Almanya. Mustafa veren olmuş, diktiğim o bağlar solmuş. Yaşlı anam babam ölmüş, bırak gideyim Almanya. Yaşlı annem babam ölmüş, bırak gideyim Almanya. Of, of, ah Almanya.